on yedi nokta üç inçlik Full H D çözünürlüğünde bir ekran bir ekran bir ekran kullanan Casper Excalibur, Intel'in altıncı nesil Skylake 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 tabanlı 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 yedi yedi i yedi altı bin yedi yüz H Q isimli işlemcisinden gücünü alıyor. Y, y, y. Ne, grafik, grafik, grafik işlemcisi olarak Nvidia'nın GeForce G T X dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz yetmiş M ekran kartını kullanan bilgisayar otuz iki gigabayt D D R dört RAM'lerin yanında depolama birimi olarak dört yüz seksen gigabayt S S D disk ile birlikte bir terabayt, bir terabayt, bir terabaytlık mekanik bir hard disk, hard disk kullanıyoruz. kırk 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 bir beş Windows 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 on Pro işletim sistemiyle birlikte gelen Casper Excalibur tamamen parçalanmış görünümlü metal bir kasaya sahip. Özellikle Intel'in son nesil Skylake taban taban tabanlı i yedi altı bin yedi yüz H Q işlemcisi ve Nvidia Nvidia'nın Nvidia GeForce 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 G T X dokuz yüz yetmiş M ekran kartının bir araya gelmesiyle birlikte Casper Excalibur kaliteli grafiklerle sahip oyunlarda herhangi bir kasma ve ısınma sorunu yaşatmıyoruz. Dilerseniz, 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 dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan size Casper Excalibur incelemesiyle baş başa bırakan iyi seyirler. Casper, Casper, Casper Excalibur, Casper Excalibur, Casper Excalibur teknik özellikleri ve teknik özellikleri ve fiyatı. Intel Core i yedi altı bin yedi yüz H Q işlemcisi var. Nvidia GeForce G T X dokuz yüz yetmiş M ekran kartı var. on yedi nokta üç inç Full H D ekran var. otuz, otuz, otuz iki gigabayt D D R dört var. Var. otuz iki gigabayt D D R dört, otuz iki gigabayt, gigabayt Gigabyte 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 D D R dört RAM var. otuz iki gigabayt D D R dört RAM var. otuz iki gigabayt D D R dört RAM var. dört yüz dört yüz dört yüz dört yüz dört yüz seksen gigabayt S S D, bir terabayt H D D H D D depolama var. Windows on Pro işletim sistemi var. İşletim sistemi var. İşletim sistemi var. De fiyatı var. Fiyatı var. Fiyatı altı bin yedi yüz doksan dokuz lira.